Fransız mutfağı. Afilli yemek isimlerinin başkenti. Dünya mutfağının en akıllı işletmecilerine sahiptirler. Öyle ki tabağınıza görülmeyecek kadar küçücük porsiyonda yemek koyarlar. Bu doymak için değil, deneyim sahibi olmak için derler. Evet, hesap gelince iliğine kadar hissedersin deneyimi. Bizim bu Fransız mutfağına sevdamız niye? Biz bu demi-glace sos demeyi mi seviyoruz? Chateaubriand deyince havalı mı hissediyoruz?
E tabii ki. Ya böyle New York Times'ta çok güzel bir karikatür vardı şarapla alakalı. Adam diyor ki Chardonnay içmek istiyorum ama blush demeyi çok seviyorum diyor. Sadece bizde değil, bütün dünyada Fransız mutfağı daha popüler. Çünkü restorancılık dediğimiz şeyi yaratanlar bunlar. bin dokuz yüz ellilere altmışlara kadar restoran dediğin şey Fransız restoranıydı zaten. E bütün dünyaya da onlar yaydıkları için restoran deyince aklımıza Fransız restoranı gelmesi çok normal.
İç Anadolu gibi hamur düşkünü İtalyanlar. Nasıl bunlar İtalyan erkeği hala kalabiliyorlar? Bilim bile bunu bilemiyor. Halbuki biz de Akdeniz çocuğuyuz. Bizim mantı niye bu kadar ünlü değil? Pesto koysak çok mu zor İtalyanların verdiğimize?
İtalyanlar da içerisine et koyuyor, ördek koyuyor.
Ha.
Mevzu o değil. Mevzu sen kendi malına önce sen kendin kıymet vereceksin ki sonra başkası kıymet versin. Kayseri mantısı diye bugün etrafta satılan yemeklerin ne kadarı Kayseri mantısı bir bakmak lazım. Biz kendimiz kıymet vermediğimiz için dünyada yeteri kadar kıymet vermiyor.
Japon mutfağı. Denizden babam çıksa yerim ekolüyle ayrı bir yerde duruyor. Yosun mosun ayırt etmezler. Ne bulsalar yerler. Sanki biz onları adaya hapsetmişiz gibi intikamını denizlerden alıyorlar. Meksika mutfağı. Dünyanın Adana'sı diyebiliriz. Bas eti, bas acıyı, ver fasulyeyi, ye kıymayı, iç içkiyi. Bayılıyorum ya. Dünyada en yakın yer bize. Aynı zamanda en yakın adabı nedir? Bunu bir şimdi çözelim artık. Nedir bunun adabı?
Ben bu rakı adabı mevzusuna epey bir takık durumdayım.
Evet ben...
İşte insanlar şey diyorlar, rakı masasında oturduğun zaman işte senden büyüğünün sözünü kesmezsin, işte kadınlara hürmet gösterirsin falan. Zaten bu normalde böyle olmamız lazım ya.
Yani he, he.
Bu rakı masasıyla alakalı değil.
Su! Su! Bu yeme içme mevzusu eskiden ne öyle fakir gibi yiyorsun içiyorsun falanken nasıl bir elit zevke dönüştü bu gurmelikler falan baş gösterdi.
Değil mi ya? Aynen.
Değil mi? Haklıyım.
Bu, çok haklısın.
Evet.
Doğru, doğru söylüyorsun. Önce, önce yediğini içtiğini göstermek ayıptı. Şimdi yediğini içtiğini böyle bağıra bağıra göstermek bir fenomenlik. Bu da aslında toplumsallığın ne kadar değiştiğini gösteren bir durum.
Nasıl yani?
Toplum değişiyor.
Evet. Onunla birlikte sektörlerde.
Onunla birlikte yeni sektörlerde ortaya çıkıyor ya da bazı sektörlerde yok oluyor.
Yapımcım konum atmış. Bir sonraki anonsun akşam yemeği. Sürprizim hazır ol diye de eklemiş. Kim ne derse desin yapımcımı seviyorum. Kimse aramıza girmiyor. Yapımcıdan. Gelirken tatlı al, elim boş gelme.
Tam olarak mesleğinizi ne olarak tanımlıyorsunuz? Şarap tadımcısı, aşçı, şef, yemek yemeyi seven insan, gurme,
Şarapçı bir obur diyorum ben kendime.
şarapçı bir obur. E ne zaman peki bu oburluğu iş edindiniz kendinize?
İş edinmedim. İnsan herhangi bir şey böyle bir on bin saat mesai harcayınca öyle oluyormuş.
Hesaptan kaçmak için mi şey yaptınız?
Efendim?
Hesaptan kaçmak için. Yemek yemek pahalı ya.
Şimdi gurmeler öyle yapıyor olabilir ama gurmenin ne olduğunu anlamak lazım. Gurme ne sizce?
Bedava yemek yemek isteyen insan.
O da olabilir ama aslında gurmenin nereden çıktığı önemli. Gurme gurmandan gelir Fransızca. Yani obur kelimesinden gelir. Gurme bedava yemek yemek istiyorsan bile önce obur olacaksın.
Tadına bakıp kaçıyorlar. O gurmelik değil yani.
Bence gurmelik o. Bir yere geldiğin zaman, bir restorana girdiğin zaman eğer bütün yemekleri yemek istiyorsan her tabağa sıyırmıyor olman lazım.
Birazcık aç kalmaya gerektiriyor anladığım kadarıyla gurmelik.
E, maalesef.
Ben şarapçıyım dediniz. Ee, şarabın iyisini nasıl anlıyorsunuz? Artistik şeyleri bir öğretsiniz. Bir arkadaşım soruyor da date'de falan lazım olur diye.
Dışarıdan baktığınızda anlıyormuş gibi görünmek çok kolay aslında şarapta.
Nasıl, ne yapıyor?
Emin olun birçok insan da anladığını söyleyen insan da anlıyormuş gibi yapıyor zaten.
Ha, bana o lazım, o anlıyorum çünkü bir görünen adam olmak istiyor.
Yani o filmlerdeki böyle kadehi sallayıp böyle koklayan adamlar doğru bir şey yapıyor. Ama şunu da unutmamak lazım. Eğer birisi bir şeyi gereğinden fazla uhrevi bir şekilde anlatmaya çalışıyorsa, işte gözyaşları, bacakları bilmem ne falan, kendisi de çok fazla anlamamış demektir.
Tırt diyebilir miyiz?
Evet.
Siz demek istemediniz ama.
Diyebiliriz tabii. Yok, diyebiliriz.